Ben yapmıyorum, pilotumuz yapıyor. <laughs>
Merhaba.
İsim ne?
Ben yolcuyum sadece.
İsim ne?
Rıdvan, Rıdvan Mekik.
Rıdvan, pilot sensin Rıdvan.
Evet.
Evet, kaç yıldır yapıyorsun?
iki bin on üçten beri.
Evet. Buraya ne yaptınız böyle?
on bir.
Herkes panik oldu.
Panik oldu değil, yani insanların iniş alanımızdan almaya çalışıyoruz ki insanların üzerine inmeyelim diye.
Yani buraya mı inmeyi planladınız?
Buradan kalkıp buraya iniyoruz zaten.
Ama burası çok dar bir alan. Yani yanlışlıkla insanların üzerine falan inebilir miydiniz?
Aşağıdaki ekip arkadaşlarımız var, onlar bize yardımcı oluyorlar.
Ha, ayarlıyorsunuz onu.
Aynen, müsaade.
Ben şöyle siz inerken yanınıza gelmek istedim. Röportaj yapmak istedim. Sonra baktım paraşüt üzerime düşecek gibi.
<laughs> İşte o emniyeti almaya çalışıyoruz.
Ama gerçekten biz de yakaladık. Efendim siz de eminim keyif aldınız. Çok enteresan görüntüler. Antalya Konyaaltı'nda şu anda seyir terasındayız. Ve efendim burada yamaç paraşütü yapmak için coğrafya çok uygun. Ve biz de şu anda <laughs> zamanlama açısından gerçekten çok e, isabetli bir anda buradayız.
Harika.
<laughs> Gerçekten görüntüler güzeldi. Evet, yapıyorsunuz bu sporu sık sık.
Evet, buradayım. Yani ben normalde Ölüdeniz'de çalışıyorum.
Keyif alıyorsunuz. Evet.
Ee, Ölüdeniz Yamaç Paraşütü'nün Kabe'si diye geçer bilirsiniz.
Evet.
Ee, eğitimi burada aldığım için ve ailem burada yaşadığı için arada buraya gelip de uçuş gerçekleştiriyoruz.
Ölüdeniz yamaç paraşütünün Kabe'si.
Kabe'si.
Bunu da duyduk. Evet.
Aynen öyle.
Peki bu spor zor mu?
Hayır, e, şöyle iyi bir eğitim alındığında e, kesinlikle zor değil. Çok keyifli.
Herkes yapabilir.
Herkes yapabilir. Zaten bu yaptığımız ikili uçuş tandem, iki kişilik uçuş.
Evet.
Hiç e, uçma deneyimi olmayan kişilere e, gökyüzüyle tanıştırıyoruz.
Beyefendinin uçma deneyimi yok muydu?
Yani şöyle yeni başlayan bir pilot arkadaşımız, onunla biraz gösteriye çıktık, öyle diyelim.
Evet. Korktu mu?
Hayır, korkmadı tabii ki.
Korkmadı.
Korktun mu Sertaç? <laughs>
Evet. Şimdi aslında yamaç paraşütü yapılan yerlerde bana çok teklif edildi. Belma Hanım işte siz de yapın, deneyin, çekim yapalım falan. Ben hiçbir zaman cesaret edemedim.
Evet.
Bundan sonra da herhalde edemeyeceğim.
Yani aslında deneyebilirsiniz.
Yok yok yok, artık bizden geçtik.
<laughs>
Kolay gelsin. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, burası çok hareketli, çok keyifli.